Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Bağırmayan Anneler sosyal medya yayınıyla bu haftada karşınızdayız. İnşallah bu haftada yine önemli gördüğümüz, beraberce düşünelim istediğimiz bir konuyu gündeminize taşıyor olacağız. Konumuz görünme ihtiyacı, görülme ihtiyacı ya da gösterme ihtiyacı. Bunun üzerinde hep birlikte düşünelim istiyoruz önümüzdeki dakikalar boyunca. Hatice Kübra Tongar, hoş geldi.
Hoş bulduk, sefalar bulduk. Hem de hem sefalar getirdik hem sefalar bulduk inşallah.
Eyvallah.
İzleyenlerimiz de ekranları başına hoş geldiler. Üçüncü ayı mı biz geride bıraktık? Değil mi? Üçüncü ay mı oldu?
Evet evet, zaman hızlı geçiyor.
Üç buçuk mu oldu? Hakikaten hızlı geçiyor. YouTube'da güzel bir ailemiz var. Ama ben şöyle bir çağrı yapacağım. Şimdi benim şahsım adına YouTube'da bulunmamın tek bir amacı var. Ben YouTube'dan para kazanan bir insan değilim.
Hı hı.
Şahsım olarak YouTube'da bulunmamın tek bir amacı var. O da aslında Instagram'da bulunma amacımla çok aynı. E, biliyorsunuz YouTube'da hep böyle şikayet ettiğimiz, gençlerin takip ettiği böyle YouTuber'lar, kirli içerikler falan hep böyle dert yanıyoruz ya. Benim içimde bir parça var. O parça hep böyle e ben ne yapabilirim bu konuda? O zaman elimden geldiğince yani hani hatasıyla eksiğiyle diyelim.
Hı hı.
Elimden geldiğince hep alternatif oluşturmaya çalışıyorum. Böyle aktivist bir ruhum var. Yani pasif kalamıyorum. Bir şey gördüm mü o konuda bir şey yapma ihtiyacı hissediyorum. YouTube'daki şu yıllardır devam eden yayında aslında tam anlamıyla bu. Yani YouTuber denildiğinde, YouTube'da içerik üreten insan denildiğinde akla böyle bir şey de gelebilsin. Biz de bu, bu kısmında bildiğimiz konuda bu burayı doldurabilelim.
Hı hı.
Şimdi burayı niye söylüyorum? Ben bakıyorum YouTube'da üç yüz altmış bin kişi takip ediyor sayfayı. Bence bu az. Yani Instagram'da neredeyse iki buçuk milyon insan olmuşken YouTube'daki karşılığının bu olması beni biraz demoralize ediyor. O yüzden ben e, halihazırda şu an bizi izleyen, e, Instagram'dan gelmiş olan ve yayını bıraktığımız linkle gören arkadaşlar varsa sayfayı takip etmelerini rica ediyorum. Bunu sadece kendi sayfam için de söylemiyorum. YouTube'da çok kıymetli işler yapan arkadaşlar var. Bekir Develi YouTube kanalı bunlardan bir tanesi. My Mecra bunlardan bir tanesi. Yani ben hani çok fazla gezemiyorum. O yüzden çok kişinin ismini bilmiyorum. Bilsem şu an söylerim ama siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Ee, bu değerleri takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Sadece şey için de değil, her yayını izleyemeyebilirsiniz ama oradan abone ol e, butonuna basmak zor bir şey değil.
Evet.
Bu, bu neden önemli? Birbirimizin safını güçlendirmemiz lazım ki E, buralarda varlığımızı daha kuvvetli hale getirmemiz lazım ki ne olsun? E, yarın öbür gün işte kirli içerikler arttığında bizim temiz içeriklerimiz bunların üstüne çıkabilsin.
Evet, bir alternatif olabilir.
Olabilsin.
Eyvallah. Burası önemli. Zira varlığınızla, hele hele de çokluğunuzla övünüyoruz. İyi ki varsınız. Bu mesajımızı da buradan paylaşmış olalım.
Evet.
Şimdi görünme, görülme, gösterme ihtiyacı. Yaşadığımız çağda sosyal medyadan mıdır? Yani bir görünme, bir görülme, bir gösterme ihtiyacı hasıl oldu. Bu bazı insanlar için öyle olmazsa olmaz noktalara geliyor ki amaç oluyor, hayatın amacı oluyor. Ee, ve gerçekten o hatta psikolojik sıkıntılara sebebiyet veriyor, toplumsal olarak bir sürü sıkıntılara sebebiyet veriyor vesaire. Ama şöyle bir açmak istiyorum özellikle muhabbeti. Bu görünme ihtiyacı sosyal medya ile ortaya çıkan bir ihtiyaç mıdır yoksa fıtri bir ihtiyaç mıdır? Ya bizde aslında vardı da bu şimdi mi açığa çıktı? Yoksa eskiden de aslında vardı ama başka bir türlü şekilde mi ortaya çıkıyordu? Bu konunun psikolojik altyapısı, fıtri altyapısı nedir acaba?
Birlikte düşünelim.
Hadi düşünelim.
Ekranların başında şimdi anneler babalar var. Küçücük küçücük daha bebeklerini düşünsünler. Bir bebek ilk defa elini keşfettiğinde, ilk defa ayağını keşfedip de ağzına soktuğunda nasıl bir böyle zafer kazanmış gibi mutlu olur ve hemen ne yapar? Annesine babasına bakar. O yaptığı davranışın sonucunda. Biraz daha yaşı büyütelim. Yine bir iki yaşlarında bir çocuğu düşünelim. İlk defa kaydıraktan kaymayı başardığında, ilk defa takla atmayı başardığında ne yapar? Hemen döner ve bakar beni izliyor mu diye.
Hele şey ilk konuşmaya başladığı zaman bizim çocukların, aa anne bak işte at dedim.
At dedim, <laughs> evet, hemen söylüyor. Şimdi bu insanın ne ihtiyacı biliyor musun? Biz mesela görülme ihtiyacı dedik belki daha hani anlaşılsın diye. Bunun literatürdeki karşılığı, ben hatta öyle bir öykü de yazmıştım. Tanık.
Hı.
İnsan hayatına tanık arıyor. Yani sevincini de, üzüntüsünü de, başarısını da, hatta başarısızlığını da, yaşadığı tüm duyguları izleyecek, heyecanla, merakla, ilgiyle izleyecek bir tanık arıyor. Böyle bir fıtratla yaratılmışız. Bu yaratılış programımız bu. Hayatımızda o, o kişinin, o gözün olmasını istiyoruz. Peki şimdi diyeceksin ki insanı bu kadar da günümüzde işte sosyal medyaya giriş yaptın. E, sosyal medya aracılığıyla ya da başka bir kanal aracılığıyla bu kadar şerre de yönlendirebilen bir ihtiyaç neden var? Bir ayet-i kerime versin bunun cevabını.
Hı hı.
O tanık öykümde de yazmıştım çeyiz kitabının içinde. Allah-u Teala ayet-i kerimede ne buyuruyor? Tanık olarak Allah yeter.
Aslında insanın görülme ihtiyacı yaratıcısı tarafından görülme ihtiyacı. Fakat fıtri her duygumuzda ve her ihtiyacımızda olduğu gibi Mevla'ya ulaşabilmek için Leyla'yı deneyimlemek ve Leyla'dan geçebilmek gerekiyor. Şimdi biz küçücük bir bebekken daha anne babamızın tanıklığına ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü burada bir hikmet, bir yaratıcı tasavvuru henüz yok zihnimizde. Yani yaratılışımızda var da bilinçli aklımızda henüz yok. Ve burada anne baba hayatımızdaki ilk şefkat kanalı, ilk otorite, ilk irade, ilk saygı duyulacak, değer alınacak kanalımız anne baba. Orada bu görülme ihtiyacını, o tanık arama ihtiyacını buradan başlatıyoruz. Daha sonra bu yaşımız ilerledikçe işte eşimize, arkadaşımıza, sevdiklerimize yönele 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 genişliyor. Sonra murat odur ki, sağlıklı psikoloji odur ki bir noktada insanların tanıklığına artık ihtiyaç duymadığımız, ihsan dediğimiz, Rabbim beni görüyor zatene, rıza gösterdiğimiz, geldiğimiz ve asıl doyumu orada yaşamaya başladığımız bir tekamül hmm. Allah-u Teala bize öneriyor. Bu diyor insanın bu konudaki görülme ihtiyacı seni Allah'ın seni gördüğü gerçeğine ulaştırsın diyor. Hmm. Buradaki tanıklığa ulaştırsın diyor. İşin tekamülü bu. Bizim hayatımız içerisinde riyaya sebep olan, gösterişe sebep olan, işte bak kocişkom da bana ne almış? Ay bak işte bilmem neyle şöyle. Aa bak kıyafetimde nereden hangi marka? Aa bak arabamda nereden hangi marka dedirttiren şeylerin bütünü sağlıksız bir şekilde o ihtiyacımızı karşılama çırpınışları aslında. Hmm. Sağlıklı noktaya gelemiyor olmamızın tezahürleri bunlar yani.
Şimdi eyvallah, yani bu demek ki ne, neyi anlıyoruz? Öncelikle bu fıtri bir ihtiyaç.
Evet.
Yani bu ya böyle şey olur mu ya, insan yaşasın kendi içinde geçsin gitsin. Değil, bu değil. Yani o e, bilinme ihtiyacı, görülme ihtiyacı fıtratımızda, yaratılış kodlarımızda var olan bir ihtiyaç. Peki biz nerede hata yapıyoruz da aslını kaybediyoruz ve az önce verdiğin örneklere yöneliyoruz? Hangi psikolojinin yansıması oluyor?
Yani pek çok merhaleden geçip buraya geliyoruz dedik ya, bu merhalelerden herhangi birinde bir kırılma yaşamış olabiliriz. Ama biz hani ruh sağlığı çalışanları hemen bir çocukluğa işi götürüp oradan başlatırız.
Hah, onu soracaktım zaten, evet.
Oradan başlatır. Çünkü e, bu bak şunda da çok açık bir şekilde görülür. E, ilk irade, ilk otorite anne babadır çocuğun hayatında ve yapılan bilimsel araştırmalar bize şunu gösteriyor ki anne baba eğer yıkıcı bir otorite olduysa, çocuğa şiddet gösterdi, dövdü, sövdü, böyle yıkıcı, tahakküm edici, kötü bir otorite figürü oldu. O zaman o çocuğun yaratıcı tasavvuru da aynı yıkıcılıkta inşa oluyor. Bu bilimsel araştırmalar bunu söylüyor.
Yani buradan geriye gelirsek, hani tümden gelim olarak baktığımızda şunu diyebiliyoruz o zaman biz. Sen yıkıcı bir yaratıcı tasavvuru kurmak istemiyorsan çocuğunun zihninde, çünkü kainatın asıl otoritesi orası.
Hı hı.
İlk otorite örneği olarak da doğru bir tohum atmalısın çocuğunun zihnine. Çünkü otoriteyi seninle öğreniyor. O zaman seninle sağlıklı bir otorite tasavvuru inşa ederse kainatın gerçek otoritesine de sağlıklı bakmayı öğrenmiş oluyor aslında.
Evet.
Şimdi tanıklık için de aynı şey geçerli. Allah'ın tanıklığına bizi çağırıyor bu yaratılışımızdaki tohum. Çünkü Esma-ül Hüsna'yı, Rabbimizin sıfatlarını tersten de düşünmek lazım. Biz ne diyoruz? Allah'ı Allahu Teala'nın bir esması olarak işte mesela alim esması diyoruz değil mi? El alim diyoruz. Ne demek? Bilen, her şeyi bilen, sonsuz ilmiyle her şeyi bilen, kulunu da bilen. Peki Allah'ın el alim olması benim de bilinen olmak istememle ilişkili olmalı. Hmm. Çünkü ben bilinmeyi isteyeceğim, Rabbim de beni bilecek, birbirini tamamlayacak.
Tamamlayacak.
Allah'ın o esması karşılığını bulmuş olacak. Benim o ihtiyacım Allah'ın o esmasına e, gidecek. Orada tam, tamamlanacak değil mi? İhtiyaçlı, ihtiyacı gideren. Birbirini tamamlaması lazım. Dolayısıyla benim de bir tanık arama ihtiyacımın Allah'ın tanık olmasıyla tamamlanabilmesi için hayatımdaki ilk tanıklarla ilişkimin sağlıklı olması gerekiyor.
Hmm.
Şimdi bak bu ne demek? Çok hayatın içinden örneklerle söyleyeceğim sana. Çocuğun koşarak geldi. Baba, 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 baba bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyecek, bir şey gösterecek. Tanıklığına ihtiyaç duyuyor. Sen böyleysen yanlış bir tanıksın.
Hmm.
Çocuğun çok yüksek kendince bir yere çıktı. Anne, anne, anne bak ben ne yaptım diyor. Ne yapıyorsun sen? Düşeceksin oradan. Sa benim ilk tepkim yanlış bir tanıksın.
Hmm.
Çocuğun kendince e, sınavdan seksen alarak kendince bir şeyi başardı. Çünkü onun için zor bir dersti o. Eve geldi ve sınavın sonucu açıklandı. Ben seksen aldım diyor. Sen yani buna mı seviniyorsun? Sen seksene mi seviniyorsun? Yani bu iyi bir not mu?
Nerede o yirmi?
Ha, o yirmiye ne oldu? seksen iyi bir not mu? Diyorsan sen yanlış bir tanıksın. Çocuğun bir şeye üzüldü. Kendi dünyasında bir şeye üzüldü. Hüznünü ifade ediyor. Senin için saçma sapan ya da eften püften bir şey olabilir. Ama çocuğun için önemli bir şey. Sen onun oradaki hüznünü göremiyor, onun oradaki hüznüne eşlik edemiyorsan sen yanlış bir tanıksın. Sen yanlış bir tanık olduğun her defa Allahu Teala'nın tanıklığından tabiri caizse çalıyorsun.
Çünkü oranın ilk tohumunu yanlış atıyorsun. Şimdi bak bu cümleleri yaratıcıyla, Rabbimizle ilişkilendirerek niye kuruyorum her daim biliyor musun? Aslında bu bir sistem. Sistemi bozduğun her defa sadece çocuğuna karşı ihanet etmiş olmuyorsun. Sisteme de ihanet ediyorsun.
Evet.
Yani bu büyük bir mesele. Biz ebeveynliği günlük görüyoruz. Yani aman ne olmuş çocuğuma da bir, bir, bir vuruverdim ne olacak yani? Hani küçük bir mesele gibi görüyoruz bunu. Sen çocuğuna vurmadın sadece. Sen sistemin akışına vurdun.
Evet.
Bunu fark etmemiz lazım. Aynen şey gibi. Ben bir şey yediğimde yediğim şeyi çat diye yere attım. Aman ne var ya bir şey de atıvermişim mi? Yoksa çok kolektif bir kainat planını mı ben orada o çöpe attım? Yani sorumluluk duygusu taşımak anlamında aradaki farkı bilmiyorum, anlatabiliyor muyum bilmiyorum, hissettirebiliyor muyum?
Çok çok önemli. Çok çok önemli. Zira e, günahların da hani e, şahsi günahlar, yani Allah ile kul arasında olan günahların cezalarıyla e, toplumsal bozulmaya sebebiyet verecek olan günahların cezaları şeriatta bile farklı.
Kesinlikle.
Hatta günümüz medeni kanunda bile farklı yani. Bu ne demek? Yani eğer sen sistemi bozucu bir e, faaliyette bulunuyorsan sen sadece kendinden sorumlu değilsin. Bozduğun sistemin de bir cezasını çekeceksin demek aslında bu. O yüzden çok çok önemli gerçekten. Peki biz şimdi e, bu görülme ihtiyacının tamam eyvallah fıtri e, olma kısmını bahsettik. O bağı da kurduk. Çok çok önemli bir bağ. Gerçekten burayı yani böyle e, altını çize çize izleyin derim. E, bu bağnayı çünkü hayatımızda kurabilirsek birçok şeyin aslında cevabını veriyor. O hayatın manasını da e, anlıyor olacağız inşallah, hepimize kısmet olsun. Bir de işin tanık olanlar tarafı var.
Hmm.
Biraz buraya da bakalım. Çünkü neden? Şimdi öyle bir çağda yaşıyoruz ki normal bundan bir hadi yani yüz sene falan gitmeyelim. otuz sene öncesinde hiçbir şekliyle imkansız diyeceğimiz olayların tanığı olabiliyoruz şu andaki imkanlarla. Evet. Ve bunu da bile isteye buna tanıklık yapıyoruz.
Olmayı seçiyoruz yani.
Ha, olmayı seçiyoruz.
Hı hı.
Şimdi burayı da birazcık irdeleyecek olsak, birilerinin yanlış görünme ihtiyacına, sapmış, amacından ayrılmış görünme ihtiyacına biz nasıl teşne oluyoruz? Aslında biz nasıl onlara destekliyoruz tırnak içerisinde o davranışımızla.
O benim de ihtiyacım çünkü.
Hmm.
Ben çarpık olan bir e, ihtiyacı gideren, çarpık bir şekilde gideren kişiyi alkışlayarak kendimin de o içimdeki ihtiyacını gidermeye çalışıyorum.
Eksiği gidermeye çalışıyorum.
Çünkü kendimi onun bir parçası haline getiriyorum. İhtiyaçlar iki şekilde giderilir. Birincisi ya kendin direkt mesela şu çayı içmeye ihtiyacım var, alırım, içerim. Ama bunu yapamıyorsam eğer, bunu yapmaya gücüm yoksa, muktedir değilsem, o zaman çay içen birini görüp of işte bu, işte çay böyle içilir, işte budur dersem, tamam tam çayı içmiş olmam ama o çayı içebilenin bir parçası olarak hissetmek dolayısıyla o ihtiyacımı gideririm. Dolaylı bir ihtiyaç gidermedir.
Hı hı.
Mesela ünlülerin fanı olan insanlar var ya, fan club'lar falan var mesela, işte groupie falan deniyor.
Hı hı.
Şimdi anan değil baban değil, niye bu kadar bir bağ kuruyorsun? Yani mesela birinin yaptığı bir şarkıyı ya da işte bir filmini beğenmek ayrı bir şeydir, değil mi? Aa, güzel iş yapmış demek ayrı bir şeydir. Ya da çok güzel bir melodidir, ağzına takılır, tekrar edersin. Bu ayrı bir şeydir. Ama of müthiş falan, resimlerini asıyorum. Yani saçımı onun gibi kestiriyorum, onun gibi giyiniyorum falan. Nedir? Ben kendimi, kendi görünme ihtiyacımı, kendi alkışlanma ihtiyacımı gideremiyorum sağlıklı bir şekilde. Ama bak orada tam benim olmak istediğim gibi biri var. Onu alkışladığımda en azından bu sistemin bir parçası oluyorum.
Hı
O yüzden yani sosyal medyada birini linçlemek ve yermek kadar birini aşırı övmek ve mübalağa etmek de sağlıksız bir ruh halini gösterir. Yani senin ihtiyaçlı olduğunu gösterir. Senin bir şeyin parçası olmaya bu denli ihtiyacın olduğunu gösterir. Şu ikisini ayıralım ama lütfen. Zihin hep ifrat tefrite kayar ya. Çok güzel bir söz var. Hani ne? E, marifet iltifata tabidir. İltifatsız marifet zayidir diye. Çok çok doğrudur. Biri güzel bir şey ortaya koyuyorsa gerek sanalda gerek reelde.
hı.
Eline sağlık ya, tebrik ederim, ne güzel bir gayret bu ya da ne güzel bir şey yapmışsın demek ayrı bir şeydir.
Hı hı. Bunu desteklemek hakeza ayrı bir şeydir.
Uf, ha, desteklemek ayrı bir şeydir. Uf, sen mükemmelsin, sen olmasan bu dünyanın anlamı kalmazdı. İşte bunu da kimse de böyle yapamaz falan gibi böyle çok mübalağalı bir hale düşmek ayrı bir şeydir.
Evet.
Yani kişiyi övmekle çabayı ve ortaya koyulan ürünü övmek arasındaki fark gibi aslında.
Buradan şu da bana şunu da çağrıştırdı. Ee, beğendiğimiz, o beğen butonuna bastığımız, takip ettiğimiz kişiler aslında hayırsa hayrı çoğalttığımız, şerse de şerri çoğalttığımız bir rol de üstleniyor. Yani e, ne yazık ki şu tür insanlara denk geliyoruz. Ya ben hiç sevmiyorum. Her gördüğümde de küfrediyorum. Ama işte e, takip ediyorum.
Niye? Küfür etme ihtiyacından. <laughs> Küfür etme ihtiyacının psikolojik diye şimdi başlamayalım yani. Ona, ona öyle bir ihtiyacın mı var yani?
Küfür etme ihtiyacı değil. Küfür bir nedir? Bir şiddet davranışıdır. Senin içinde birikmiş bir öfken var ve evet kendine bir kurban seçiyorsun. Bu da bir ihtiyaç. Çünkü öfkeyi de sağlıklı sağaltamıyor. Yani aslında her davranışın altında bir ihtiyaç var yani.
Ama şunu da bilsin en azından. Şunu da bilsin en azından. Yani senin tasvip etmediğin bir kişiyi, bir kanalı, bir kurumu tasvip etmiyorsun normal şartlarda. Yani otursan şöyle bir aklı selim bir şekliyle konuştuğunda yok abi böyle şey olmaz falan dediğin bir şeyi eğer takip ediyorsan sen onu onaylıyorsun kardeşim.
Onaylıyorsun, evet.
Yani sen o, ben de oradanım. Beni de oradan say diyorsun aslında. O yüzden yani sosyal medyanın adabını biz kaç yayında birkaç yayında söylemişizdir. Mesela takip ettiğiniz kişileri bir pazar sabah kahvaltısında sofranıza davet edip beraberce oturup yemek yediğinizde keyif almayacağınız, rahatsız olacağınız, hatta istemeyeceğiniz insanı takip ediyorsanız kendinizle çelişiyorsunuz. Zira orası senin aslında sanal ailen, sanal ortamın, sanal mahremin. Senin takip ettiğin kişi diyorsun ki ben de senin gibi düşünüyorum. Ben de senin gibiyim. Seni de seviyorum ve sen ikide bir de benim önüme düşmenden memnunum. Çünkü sen onu takip edince senin önüne düşüyor her paylaştığı. Öyle bir kişiyi takip ettiğinin anlamının bu olduğunu anla. Bunu bil yani. İlk önce lütfen bunu bil.
Kesinlikle öyle.
Ondan sonra düşünelim yani kimi takip ediyoruz? O etmiş olduğumuz, takip ettiğimiz kişiler bu anlama taşıdığını lütfen bilelim.
Bazen bunu deyince insanlar şey diyorlar, ben takip etmiyorum zaten. Arada bir sayfasına girip bakıyorum. O da şunun gibi bir şey. Hiç tasvip etmediğin, aslında takip etmediğin, takip etmeye değer bulmadığın, enerjisini tutmadığı seninle, hatta fikirlerinin uyuşmadığı insanları gizlice kapı deliğinden gözetliyorsun.
Gibi bir şey oluyor. Evet.
Yani neden? Burada nasıl bir ihtiyacın var senin? Aslında bak her şey insanın kendi ihtiyacına dönüyor. Bunu fark ettiğinde tekamül ediyorsun zaten. Sen bunu neden yapıyorsun biliyor musun? Çünkü senin gölge tarafında aslında o insanı onaylayan, o insana kendine ait hisseden bir parçan var. Ve o parça sürekli gidip bakmanı telkin ediyor sana. Baktığında bir haz alıyor çünkü. Bu artık neyin hazzı, sendeki hangi ihtiyacı karşılıyor onu sen kendin bulacaksın. Ama sen normalde sevmediğin, inanmadığın, güvenmediğin, samimi bulmadığın, riyakar bulduğun, evine dediğin gibi misafir olarak olsa almayacağın bir insanı niye gözetliyorsun? Niye gözetlersin?
Aynen.
Bir ihtiyacın olmasa niye gözetlersin? Bu sloganı tekrarlamak istiyorum. Çok çok önemli bir slogandır. Altını çizmek adına tekrarlamak istiyorum. Aynı apartmanda oturuyor olsan komşuluk etmeyeceğin, evine misafir olarak almayacağın, Kesinlikle fikirlerini tasvip etmeyeceğin, etmediğin, sırf bu fikirlerini, yaşam tarzını tasvip etmeyeceğin için arkadaş olmak istemeyeceğin bir kişiyi sosyal medyada da gerek takip et butonuna basarak, gerek basmayarak, gizlice bakarak takip etme. O enerjiyi onunla eşleştirme. Kendi mahremine, mahrem sınırlarına, kendi enerji sınırına, kendi dua sınırına alma. Çünkü böyle yaptığın zaman hastalıklı bir davranışta bulunmuş oluyorsun. Bunu görmek lazım.
Bunu görmek lazım. Bugün de inşallah programımızın sonunda, daha doğrusu programımızın bu yayının altına yorum yazan üç izleyicimizden üç izleyicimize bir türlü konuşamadım da <laughs> e, Kıl Niyazi kitabımızı ücretsiz bir şekilde adreslerine gönderiyor olacağız. Hediye ediyor olacağız. Yapmanız gereken öncelikle istirhamımız, lütfen kanalımıza abone olunuz. Ardından da bu yayının altına yorum yazın. Kura çekilişi yirmi dört saat sonra yine bu yorumların arasında yorumu başa tutturarak yapılıyor olacak. Kimlerin kazandığı oradan anons edilecek dedikten sonra Kıl Niyazi ile alakalı bir birkaç cümle kuralım mı?
Ben sizi eleştiriyorum İsmail Bey, aile yayınları olarak. Hı. Aile yayınları diyorsunuz. Niyazi gibi güzel bir ismin başına niye kıl diyorsunuz? Niye böyle argolaştırıyorsunuz?
Çünkü argo değil. O diyor ki namaz kıl Niyazi.
Namaz kıl Niyazi. <laughs> Böyle biri bana yazmıştı çünkü, demişti ki niye Niyazi gibi bir ismin başına kıl diyorsunuz? Aslında biraz ne yapmak istiyoruz? Gençleri çekmek istiyoruz. Gençleri eğlendirmek istiyoruz. Eğlendirirken düşündürmek diye böyle bir şey vardır yani.
Hı-hı.
Ee, onun içine çekmek istiyoruz. Ne yaparak? Gençler bol maceralı, aksiyonlu, böyle savaşların vurdulu kırdılı şeylerin olduğu aksiyonu seviyorlar. Zaten ergen beyni de bunu istiyor, hareket istiyor. Durağanlık istemiyor. Biz onlara böyle suni savaşlar, suni kahramanlar anlatmayalım dedik. Her hepimizin, herkesin içinde devam eden ve kıyamete kadar devam edecek olan tek savaşı anlatalım dedik. Neydir o? Nefisle vicdanın savaşını.
Savaş.
Çünkü asıl savaş o. Orayı çözemezsek hiçbir şey çözemiyoruz.
Çözemiyoruz.
Niyazi de bu kitapta namaz özelinde ama seri devam edecek. Hayatın içerisinde çünkü e, pek çok şeyde o savaşı yaşıyoruz. Nefsle vicdanın savaşını. Hatta bir fasikülünde mutlaka sosyal medya üzerine yapalım. Onun nefsle vicdanın savaşı üzerine yapalım. E, ve şu, yani nefsin fısıltılarını açık açık yazıyoruz. Vicdanı nasıl güçlendirmek lazım? Niyazi çünkü bazen nefse kayıyor böyle diyor. Doğru ya diyor. Mesela nefis öyle bir şey fısıldıyor ki doğru hakikaten diyor, böyle omuzları düşüyor. Yani nasıl çıkacağız bu işin içinden? Orada vicdan neler söylüyor? Ve bir genç o vicdanı güçlendirmek için nasıl hareket etmesi lazım? Çok böyle tatlı, eğlenceli bir savaşın içerisinde Kıl Niyazi'de namaz özelinde inşallah gençler görecekler.
Evet, inşallah bu kitabımızı üç izleyicimize hediye edeceğiz. Programımızın Efendim nihayetinde yirmi dört saat sonra da burada açıklıyor olacağız. Yine yorumların arasında. Bugünlük de bu kadar. Son cümleler.
Önemli bir konuydu bence. E, tanık olarak Allah yeter ayeti kerimesi beni çok duygulandırır hep. Yani çok aramızı açıyoruz Rabbimizle ya. Hakikaten hala ben şey gibi bu ayet-i kerimeyi düşününce kendimi şey gibi hissediyorum. Böyle bir iyilik yaptığımda ya da Rabbimin razı olacağını düşündüğüm bir davranışta bulunduğumda e, o küçük çocuk gibi hissediyorum kendine, kendimi. Annesinin böyle gözüne bakıp onay bekleyen çocuk gibi. Çünkü Allah'la kul arasındaki ilişki bence orada.
Hı hı.
Yani biz hep onu hissetmemiz lazım. Bir şey yaptık mesela annelik rolümde diyelim, çocuğuma sinirlendim. Bir tane vurabilirim yani gücüm buna yeter. Ya da çok ağır bir şey söyleyebilirim, gücüm buna yeter. Nefsim buraya da iter beni. Ama o nefsi, o öfkeyi durdurup orada onu yapmadığımda hani sanki kendimi o e, annesinin gözüne bakıp onay bekleyen çocuk gibi Rabbimden onaylanmış olmanın o iç huzurunu içime akıttığım bir şeyde hissetmek ya da kul olarak yaptığın bir iyilikte ya da karı koca ilişkisinde bazen nefsin devreye girmiyor mu? Çok ağır gelen şeyler olmuyor mu? Muhakkak oluyor. E, ve uzatabilirsin, kırgınlık, küskünlük çıkartabilirsin, birbirine zorbalık yapabilirsin. Ama her nefsinin kulağını büküp otur bakayım sen şuraya dediğinde İşte o Rabbin onayını alan o masum çocuksu gözlerle baktığımız o tanıklığa talip oluyoruz ve o tanıklığı inşallah ömrümüze yayarsak, bunu başarabilirsek en güzel tanıklık da o zaten.
İnşallah. Rabbim o e, kendisinden razı olduğu hissini herkese versin. O çok önemli bir his gerçekten.
Amin. İnşallah, inşallah. Amin.
Efendim önümüzdeki hafta tekrar birlikte olmak ümidiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.